Şimdi biz harika bir oyun oynayacağız. Ne yapacağız biliyor musunuz?
Koymayın koymayın şimdi koymayın.
Hayır, ben, biz yapacağız. Siz koyamazsınız. Ya ben koyacağım şimdi.
Ben koydum.
Koymayın koymayın koyma koyma.
Şekerleri, şekerden bir tane alacağız.
Koyma Yusuf koyma.
Bardakların içine koyacağız. Sonra o bardakları habire böyle döndüre döndüre değiştireceğiz yerini ve bulmaya çalışacaksınız.
Koymayın koymayın.
<laughs> Ama Fatih Selim hepsine şeker koyuyor.
Annemler Hayır.
Tamam, şimdi bir durun. Siz bir durun.
Hepsini şeker değil.
Hepsinde şeker var mı şu an? Koydunuz mu? Yok değil mi? Tamam, bir dakika.
Yok ben aldıklarımı koydum.
Ben şimdi bir tane hmm, beyaz olandan alıyorum. Buraya koyuyorum, tamam mı?
Ben.
Şimdi onu takip edin. Hadi takip edin. Döndürüyoruz. Döndürüyoruz, takip edin.
Siz değil siz değil siz değil siz değil.
Onu, onu bulmaya çalışacaksınız.
Kaybettim.
Kaybettin Enes, öyle mi?
Fatih Selim dokunma dokunma. Fatih Selim dokunma bardaklara.
Döndürüyoruz, döndürüyoruz, döndürüyoruz. Fatih Selim aceleci davranıyor biraz galiba. Vur bir Fatih Selim.
Dur.
Bir deyince açacaksınız hangisi? Üç, iki, bir.
Bu.
Aa, buldular.
Aa, Yusuf aldı.
Yusuf'la Enes buldular. Aa, Fatih Selim bulamadığı için üzüldü biraz. Teyzeciğim tamam, bir sonrakini sen bulursun, tamam mı? Eyvah eyvah. Anneciğim şekerini onunla paylaşır mısın? Hadi. Hadi anneciğim, şekerini onunla paylaş.
Bak burada da, burada da var. Bak sen bunu al, Fatih Selim'e bunu ver.
Evet, böylece kavga bitmiş oldu. Tekrar koyalım bir tane şeker. Bu sefer hangisi olsun? Bu olsun, tamam mı? Koyuyoruz. Şimdi bunları döndürüyoruz. Döndürüyoruz, döndürüyoruz, döndürüyoruz.
Bebe.
Ama hiç takip etmediniz hangisinde olduğunu. Yusuf bu sefer kaçırdın anneciğim. <laughs> Ne yazık ki. Tamam, şimdi hadi.
Fatih Selim elleme elleme.
Fatih Selim ellemiyorsun, ellemiyorsun. Tamam, hadi bakalım. Tahmin. Aa, yine Yusuf buldu. Ama Fatih Selim hiç açmıyor ki.
Evet Fatih Selim hiç açmadı. Al.
Açmayınca bulamaz tabii ki de.
Evet.
Şimdi <laughs> o şekerleri paylaşıyorlar ama bulmadan paylaşıyorsunuz. Bulmanız lazım. Hepsine birer tane koymak istiyorlar. Hadi koyun, sizin dediğiniz olsun. Koyun hepsinin altına birer tane. Mor olan şekeri bulmaya çalışın bu sefer. Mor olan şeker hangisi? Mor renk yani. Şu şekeri bulmaya çalışın içinden, tamam mı?
Tamam bunu. Tamam hadi.
Hadi şunu ver bakalım. Şunu ver bana. Evet.
Ben bunu istiyorum.
Heh, döndür. Aa, değil o.
Aa.
O da değil. Fatih Selim de bulamadı. Ya yine Yusuf buldu ya.
Aa, yine Yusuf. Yusuf çok iyi bu oyunda.
Gerçekten ya, niye böyle oluyor?
Ve.
Sen de buldun buldun evet. Çocuklar, çok eğlenceli bir oyun oynadık ve böyle oyunlar oynamaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.
Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.